Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ali Enver. Şimdi bakın burada arabalar var ya. Bu arabaları, bu arada biz burada bir şey koyduk. Bu örümceği buradan geçerlerse arabalar.
Am
Evet, aa, buradan değil bak. Burası böyle duruyor ayakta durması için. Burayı geçerse örümcek yemiş oluyor. Tüm arabalar bitince hepsini yerse bu araba o özel harekat onu kurtaracak. İlk olarak Ali Enver şöyle bir yeşil bir Hot Wheels seçti. Bunu biz böyle koyduk Ali Enver geçmesin diye. Atıyor. Yemedi. Çok mutluyuz.
Dada am.
Aa, almıyoruz almıyoruz. Burada kalıyor. Seçiyor. Ee, karar veremedi. Şöyle bir araba seçti. Bunun tekerlekleri azıcık kopmuş ama olsun. Yine olmadı. Evet, şimdi biz tekrar seçiyoruz. Şöyle kırmızı renk bir araba seçtik.
Em.
Şurası birazcık bir şey olmuş. Yoğurt herhalde. Şöyle arabalarımız kenara çekin. Uh-oh. Olmadı. Evet arkadaşlar, Ali Enver tekrar seçiyor. Bakalım neyi seçecek. Böyle bir araba seçti. Bunun azıcık tekerlekleri yok ama olsun. Önce düzeltelim. O yedi. Buraya geldiği de sayılıyor bu arada. Bu örümceğimizi buraya koyalım. Örümceğimiz yani. Evet, buradan girdi arkadaşlar. Yani örümcek onu yedi.
Dada am. Dada am.
Onu yemedi arkadaşlar. Çünkü bu çizgiyi geçmemesi lazım. Evet, şimdi devam edelim.
Am.
Evet, yedi yedi ama koyma koyma. Şöyle dursun. Evet. Olsun, öyle kalsın. En son öyle yaparız, tamam mı? Merhaba. <laughs> Şimdi arabamızı seçelim. Ne arabalara neden merhaba yapayım? <laughs> Evet. Şimdi seçiyoruz. Şöyle yeşil bu arkadaşlar. Bu çok güzel. Geçen sene almıştık biz bunları. Çok güzel değil mi? İçi sarı. Evet, şimdi at bakalım.
Ha! Arkadaşlar yedi yedi. Bu topa geldiği zaman tamamen bitirmiş oluyor. O zaman şu özel harekat onu yüzde yüz kurtarabilir. Şu anda kurtarabilir aslında. Aa, alma alma alma. Bu burada kalacak. Evet, şimdi biz devam edelim. Boşu boşuna merhaba yapıyor. Böyle çok güzel. Onu en sona bırakalım arkadaşlar. Bunu en sona bırakıyoruz. Ha, şimdi atmak istiyormuş. Burada kalıyoruz. Ha! Arkadaşlar gerçekten yedi. Arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Bu arada yenilenleri biz ya da yani yenen, yenenleri şu özel harekatın yanına koyalım. Aa, hayır hayır, yenler yenlerle karıştırmayalım. Özel harekatta burada bekliyor, kızıyor, sinirlenmeye başlamak üzere. Eğer hepsini kurtarmak için güçlük için bir spor yapıyor burada. Sen görürsün diyor. Sen benim arkadaşlarımı neden yiyorsun diyor. Bu babaları. Bunun abisi de var bu arada arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Yedi. Arkadaşlar Ali Enver merhaba yapmaya devam etti. <laughs> Biz de azıcık bekleyelim. Yani çok merhaba oldu. Bu arada arkadaşlar annem içeri giriyordu. Ee, özür dileriz. Çok özür dileriz. Bize süt getirmişti. Ondan. Hadi biz devam edelim. Ama biz gene de bırakmadık. Şöyle bir tekerlekleri olmayan refat olmuş, dede olmuş bir araba. Ama gene de bu yaralanmış. Aa, yemedi. Aferin sana. Hayır hayır yemedi yemedi. Şimdi böyle bir tır gibi bir şeyimiz var. Bu ne? Kepçe mi? Neymiş bakalım. Kepçe herhalde. Kepçe. Aa, yemedi. Ama yanlış attık. Bunu bu şekilde atmamız gerekiyordu. Böyle çekeceğiz. Bunu ben atayım çünkü sen bunu atamazsın. Aa, arkadaşlar. Öldü. Bunu da buraya koyalım. En sevdiği çocuğu da buydu. Çünkü en değişik aralarında buydu. Evet, bu da yine dünyanın en iyi markası. Belki değildir ama özür diliyorum. Dünyanın en iyi markası değil. Ama bizim için çok özel olan bir araba.
<gasps> Arkadaşlar yedi. <laughs> Artık tüm arabalar benim. Kimse beni yenemez. Evet, şimdi Ali Enver pembe. Gerçek kız rengi galiba, onu attı. <gasps> Çizgiyi geçti mi? Evet, yedi. Ha ha ha. Tüm arabaları ben yiyeceğim. Devam ediyoruz. Gene yedi arkadaşlar. Çok özür dileriz. Gene yedi. Evet, artık arabada sporunu, özel harekat babaları sporunu yaptı. Bu arada bu komutan araba. Ve hemen dın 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 dın. Bu gördüğünüz arabaları yemeye başlayacak. Başlasın bakalım. Yani öldürmeye başlayacak. Vaa! Öl artık. Öl. <laughs> Gül Aleyhim azıcık. Sen de atma. Aa! Biz oraya geri gideceğiz. Hadi döv onları, büyük arabayla döv onları, döv. Aa, aa, büyük arabaya bak şöyle bak. Al bunu böyle ı, ı yap. Öldü. Git örümcek, bizim hayatımızda yoksun. Dın dın dın. Yoksun artık bizim hayatımızda. Aa, ve arabalarımız da çok mutlu oldu. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyoruz.